Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem kardeşlerim, Enbiya suresi devam ediyoruz. 83. ayet. Evet, 83. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eyyub'u da an, Eyüp Aleyhisselam'ı da an zikretti ki, zira muhakkak ki bana dert gelip çattı, sen ise merhametlerin en merhametlisisin diye Rabbine dua etmişti. Biz de duasını kabul ettik de hemen kendisindeki zararı açtık ve tarafımızdan bir rahmet ve ibadet edenler için bir uyarı olmak üzere ona ailesini ve beraberlerinde onların bir katını da verdik. Evet, Eyüp Aleyhisselam da tıpkı İbrahim Aleyhisselam gibi Urfa'da yaşamış. Şanlıurfa'da, şimdi bizim memlekette peygamberlerden birisi. Hatta onun makamı var. Şifalı suyun çıktığı yer, o hastayken yattığı yer var. Urfa'ya gidenler onu o ziyaret edebilir, o şifalı sudan da içebilir. Bize birkaç defa nasip oldu. Eyüp Aleyhisselam bildiğimiz Urfa'daki Harran Ovası'nda, şimdi Gap Barajı falan var ya hani, o Harran Ovası'nın büyük arazilere sahip, çok zengin bir zat idi. Allahu Teala ona hem de peygamberlik vermişti. Hem zengin hem de çok Allah'ın sevgili kullarından birisi. Onun imtihanı da şeytan aleyhillanenin Cenab-ı Hakk'a olan konuşmasıyla ilgili olmuştur. Eyüp Aleyhisselam sürekli Allah'ı zikreden, sürekli şükreden bir kuldu. Şeytan aleyhillâne dedi ki, Ya Rabbi, Eyüp kulun tabii ki seni zikredecek, sana şükredecek. Zira onun çok büyük arazileri var, çok büyük sürü hayvanları var ve 10 tane de oğlu var. 10 tane de oğlu varmış. Sen bunları teker teker al da bak nasıl isyankar olur göreceksin der. Tabi Cenab-ı Hak her şeyi bilen Allah, imtihan için kıyamete kadar gelecek insanlara ibret olsun diye önce ekinlerini, arazilerine bela verdi. Helak oldu. Bir afat geldi. Buna rağmen Allahu Teala'ya zikrini, şükrünü artırdı, azaltmadı. Daha sonra hayvanlarını kırdı Cenab-ı Hak. Yine zikrini artırdı, şükrünü artırdı, azaltmadı. Daha sonra evlatları tek tek öldü. Allah bir hastalık, bir dert verdi. 10 tane oğlu da öldü. Yine Allah'a olan zikrinden, şükründen hiçbir şey eksik olmadı. Aynı şekilde devam etti. Bu sefer şeytan aleyhilâne dedi ki, tabii seni zikreder, sana şükreder. Ona bir hastalık ver de bak, nasıl isyan edecek göreceksin dedi. Her şeyi bilen Allah, kıyamete kadar da ibret olsun diye Eyüp Aleyhisselam'a öyle bir hastalık verdi, öyle bir hastalık verdi ki, içi dışı bütün azaları hasta oldu, insanlar yanından kaçar oldu. Ve Eyüp Aleyhisselam işte Urfa'da herkes etrafından dağıldı gitti. Oysa ki çok zengin birisiydi, çok itibarlı birisiydi. Ne malı kalmış ne de canı kalmıştı. Her şeyi tükenmiş bitmişti. Herkes ondan dostluklarını bitirmişti. Sadece dost olarak, bu da bir ibret, eşi kalmıştı. Eşi Rahime Hatun. Her şeye rağmen Eyüp Aleyhisselam'ı yalnız bırakmamış, ona hizmet etmeye devam etmiş. Hatta çok tenhalarda bir mağara gibi bir yer. Biz gittik gördük Urfa'da. Yani bir insanın en fazla iki insanın kalabileceği bir yer.
Gidenleriniz de vardır belki. Orada tam 7 yıl bir rivayete göre hasta yatmış. Ayağa kalkacak mecali kalmamış. Her tarafı yara bere içinde. Sadece hanımı gider, işte çarşıda, pazarda bir iki iş görür, para kazanır. Onunla iaşesini alır gelirmiş. Şöyle bir hadise de yaşanıyor. Bir gün hanımı çarşıya, pazara gidiyor. Birkaç gündür de hasta olan Eyüp Aleyhisselam ekmek yememiş. Yemek yememiş. Açlıktan bir bitap düşmüş. Çarşıda, pazarda insanlar da bunları zaten dışlamışlardı. Hiçbir işte bulamamış. Dönmüş tekrardan evlerine, o hasta yatan Eyüp Aleyhisselam bulunduğu yere iş yok, iş vermiyorlar Eyüp diye üzüntüsünden bir hal olmuş. İkinci gün, üçüncü gün, beşinci gün açlıktan ölecekler neredeyse. Bir gün elinde bir ekmekle geliyor Rahime Hatun. Eyüp Aleyhisselam, hayırdır hanım diyor. Sana ne oldu? Bu ekmek bugün kim verdi diyor. O da diyor ki, bir adam çıktı karşıma diyor. Sana iş de yok, para da yok, ekmek de yok. Kimse de sana vermez. Bugün bana saçından birkaç tane tel gösterirsen bir ekmek vereceğim dedi diyor. Ben de senin bu zor durumda olduğunu düşünerek saçımdan birkaç tel gösterdim diyor. Ekmeği aldım diyor. Eyüp Aleyhisselam tabii bir peygamber, Allah'ın sevgili kulu. Rahime, Rahime diyor. O saçını gösterdiğin adamın kim olduğunu biliyor musun sen diyor. O şeytan aleyhillaneydi diyor. Ve ekmeği ben yiyemem diyor. Allah bana diyor bir iyilik verirse diyor, dirilirsem diyor sana 100 tane sopa vuracağım diyor. Sırf birkaç tane tel saçını gösterdiği için. Ve buradan ibret alın yani. Bizim karılarımız, kızlarımız, gelinlerimiz sokakta bırak saçını göstermeyi, kollarını, bacaklarını, bilmem nerelerini gösteriyorlar. Bizim memleket seçimde görüyoruz yani, Allah evlatlarımıza hidayet versin. Göbeklerini bile açmışlar geliyorlar. Her taraflar açık.
Ya 100 değnek değil, 100.000 değnek vursan yeri var. Tabii bunlar çok ibretlik. Allah'ın has kulları böyle hassasmış. Ve neyse aradan bir zaman geçiyor ve Rahime Hatun'un evde olmadığı bir zamanda Cebrail aleyhisselam geliyor. 7 yıl dolunca ayağını yere vuruyor. Eyüp diyor, imtihanın bitti diyor. Ayağını diyor, o yere vurduğu, Cebrail aleyhisselam yere vurduğu yerden su fışkırıyor. Bu suyla yıkan ve iç diyor. Eyüp aleyhisselam yıkanıyor ve içiyor. İçi dışı pırıl pırıl oluyor. Hatta gencecik bir delikanlı gibi oluyor. Rahime Hatun geldiğinde Eyüp Aleyhisselam'ı görüyor ama Eyüp Aleyhisselam olduğuna hiç yani onun üzerine almıyor. Arıyor tarıyor, Eyüp zaten yol, yani ayağa kalkacak hali yoktu. Bulamıyor. Ve diyor ki acaba diyor siz diyor kafasını bile kaldırmıyor utangaç. Eyüp'ümü gördünüz mü diyor. Buralarda buradaydı diyor. O yürüyemezdi zaten diyor. Gidecek yeri de yoktu diyor. Yok neredeyse. Eyüp Aleyhisselam diyor ki bana benzer miydi? Bir bak bana diyor. Şöyle utanarak hafiften bakıyor. Sanki benim Eyüp'ümün gençliğine benziyor diyor. Sonra Eyüp Aleyhisselam diyor ki Rahime o benim diyor. Allah bana şifa verdi diyor. Ve Allahu Teala vahyediyor, başka bir ayette geçer. Rahime'nin Eyüp Aleyhisselam'a olan hizmetinden dolayı acıyor Allahu Teala ve 100 değnek yerine 100 tane buğday sapı al diyor. Onunla bir defa Rahime'ye vur diyor. Ve 100 değnek cezası o şekilde bir rahmet olarak ödenmiş oluyor. Eyüp Aleyhisselam daha sonra sağlığına kavuştuğu gibi Allah 10 tane oğul tekrardan veriyor. Çocukları oluyor. Yine ekinleri oluyor. Zenginliyorlar. Yine hayvanları oluyor. Ama Eyüp Aleyhisselam darlıkta da bollukta da hiç zikrini, şükrünü bırakmıyor. Rabbimiz bize öyle peygamberlerin kadar olmasa da böyle zikreden, şükreden güzel kullarından eylesin. Evet, Eyüp Aleyhisselam'ın bir güzellik duası da burada geçiyor. Bakınız öyle şikayet yok. Duasında diyor ki İz nada, nida etti Eyüp Aleyhisselam Rabbına ki enni messeniyet durru ve ente erhamur rahim. Ya Rabbi diyor, bana bir hastalık dokundu diyor. Sen Erhamür Rahiminsin. Rahmeti bolsun, merhametlisin diyor. Şikayet yok. Biz hasta olduğumuz zaman 40 dereden su getiriyor. Her gelene sayı yok da sayı yok. Şuram ağrıyor, buram ağrıyor, şöyle böyle. Allahu Teala böyle şikayet, kuluna şikayet edenden razı olmaz. Sevmez. Rabbimiz bizi şikayetçilerden değil, şükredenlerden eylesin. El Fatiha.